Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Eğitmen Hasan. Bugünkü eğitimde Windows on birde uygulamaları nasıl silebiliriz? Yüklediğimiz bir programı nasıl kaldırabiliriz onu göreceğiz. Şimdi hadi eğitime geçelim. Öncelikle arkadaşlar bilgisayarımızda da Windows logo tuşu ve I'ya bir defa tıklıyoruz ve bu ayarlar penceresine geliyoruz. Hemen solda uygulamaların seçili olduğunu doğruluyoruz ve sağdan yüklü uygulamalar penceresine bir defa tıklıyoruz. Bu arada arkadaşlar bazı arkadaşlarımız diyor işte çok hızlı anlatıyorsun, bazıları diyor çok çok yavaş anlatıyorsun. Bunu lütfen bir artık oylama yapalım. Yorum kısmına siz yavaş, biraz daha yavaş ve ayrıntılı mı anlatmamı istiyorsunuz yoksa biraz daha hızlı mı anlatmamı istiyorsunuz? Lütfen bunları belirtin arkadaşlar ve ben de ona göre videolar çekeyim. Şimdiden yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Şimdi buraya geliyoruz arkadaşlar. Kaldırmak istediğimiz uygulama ne? Mesela ben e, C P U Z'yi kaldırmak istiyorum. Hemen yanındaki üç noktaya geldim arkadaşlar. Tıkladım bir defa ve buradan kaldır dedim. Gerçekten diyor sen bunu kaldırmak istiyor musun diye soruyor. Ben kaldır dedim. Gerçekten kaldırmak istiyorum. Karşıma bir uyarı penceresi geldi. Buna da evet dedikten sonra arkadaşlar uygulamanın kaldırma programı açılacak şimdi. Gördüğünüz gibi ve burada ne diyor bu? Evet dedim ben. Kaldır dedim. Ve ne dedi burada? Başarılı bir şekilde dedi bilgisayarınızdan kaldırıldı dedi. Windows on birde program kaldırmak bu kadar basit arkadaşlar. Bir eğitimin daha sonuna geldik. Bana destek olmak için kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize çok çok dikkat edin. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.